Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte demirdöküm klima ekran gelmiyor sorunu nasıl çözümlenir, ne yapmam gerekiyor, bu sorulara yanıt vermeye çalışacağız. Demirdöküm klimanızın ışıkları cihazın güç kaynağından aldığı enerjiyle çalışır. Eğer cihazın güç kablosu çekilmiş veya prizde bir sorun varsa ışıklar yanmaz. Demirdöküm klimanızın kontrol panelinde bir arıza olabilir. Bu arıza nedeniyle cihazın ışıkları yanmaz ve kullanacak klimanın durumunu göremezler. Bu şekilde ekranda gelmiyor olabilir. Ekran gelmiyorsa bu demirdöküm klimanızın panel ekranı mı, kumanda ekranı mı? Öncelikle kumanda ekranı ise tabii ki kumandanızın pillerini değiştirmelisiniz. Ee, onun dışında kumandanızı resetleyebilirsiniz. Demirdöküm klimanızda ekran gelmiyorsa e, klimanızı kapatın, bir müddet kapalı tutun. Tekrar başlatın. E, olmazsa sıfırlayın, yani resetleyin. E, bu da çözüm olmazsa yapacağınız işlem demirdöküm klima yetkili servislerinden konuyla alakalı destek almak olacaktır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.